Edinilen bilgiye göre, İstanbul'dan Ankara istikametine seyir halinde olan Sadık beş yüzüncü idaresindeki otuz üç T V dokuz yüz otuz sekiz plakalı Volkswagen marka otomobil ile aynı istikamette seyir halinde olan Yunus Y. hakimiyetindeki otuz dört C S N elli dört plakalı otomobil çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle sürücüler, Fatma beş yüzüncü. Hümeyra beş yüzüncü. Sümeyye beş yüzüncü. Dilek Y. Elif Y. ve Zeynep Y. yaralandı. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar, sağlık ekiplerinin olay yerindeki ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Kaza sebebiyle tek şeritten sağlanan trafik akışı, kazalı araçların kaldırılmasının ardından normal seyrine döndü. Kaza ile ilgili inceleme başlatıldı.